Hocam.
Ha geldin mi? Asım Usta bizim yarımları yollasana. Gel otur geç.
Bura mıydı ya dediğiniz yer?
<clears throat> Evet. Sen canım sıkkın demedin mi oğlum?
Ya dedim de.
Ee, tamam işte. En iyi antidepresan kokoreçtir. Profesörden onaylı, şaka yok. Ellerine sağlık.
Elinize sağlık. Hocam benim çok aram yoktur ya. Ben köfte falan mı yesem?
Yok öyle bir şey. Sen yanlış kişiyle yemişsin. Şimdi izle beni. Sağ olasın. Şimdi bak. Böyle elinle kavrayacaksın. Tamam mı? Hı. Önce elin doyacak. Sonra gözün doyacak. İlk ısırığı büyük alacaksın, kocaman. Hmm. Niye? Kocaman alacaksın ki boş ekmek yemeyesin. Hı? Bak. Hepsini al. Ne oldu?
Çok özür dilerim.
Niye gülüyorsun?
Ya ağzınıza lokma varken konuştunuz ya ben... Babam uyuz olur. Ağzında lokma varken konuşulmasına. O yüzden.
Kurallar bazen yıkmak için vardır. Ha. Hı. Büyük. Ha. Ha şöyle ya işte. Hı?
İyi aslında.
Ya dedim sana.
Malzeme de bol.
Evet. Sevdin değil mi? Ne oldu?
Hocam hiç bakmayın ya. Tekinsiz tiplere benziyorlar zaten. Valla gerek yok.
Hayırdır kardeşler? Ne bakıyorsunuz?
Hayır kardeş, hayır.
Hocam ne yapıyorsunuz ya? Bela alacaklar başımıza.
Bir şey olmaz. <laughs> Bu, bu gibi tipler benim hobilerim arasında. Hayırsa söyleyin bakalım ne söyleyeceksiniz?
Halı saha maçımız var da iki kişi eksiyiz.